Öyle alakalı değil ki. Gelişim bu, gelişimi. Vücudunun gelişimi, hormonları, fonksiyonları. Mustafa da öyleydi yani. Önde gidiyordu. Şey, ne biliyor musun? Bak, çizelgeleri var. Gelişimi, mesela değerleri falan önde gider. Tabii ona göre önde. Sen onda yani mesela yaşıtları arasında önde oluyor yani Öykü. O zaman ağzının suyu akıyorsa damakları sertleşiyor, diş etlerinin mesela o şey kemikleşiyor iyice, çene kemiği, üst çene kemikleri. Onlar sertleşir. Ha ha. Ha. Önlük tak artık. Tamam, önlük al. Bir de şu ağız mendillerini o şeyine kadar koy. İçine koy. Bu önü var ya. Oraya ağız mendili koy. Islanmasın. Ha, önlük artık. Tamam, sen şey yap. İçine de ağız mendili koy. O yakasının içine. Bir de önlük tak cadıya. Islanmasın. Üşütür. <laughs> Anlamazsın. Üşütürsün de o kadar ıslamasa ondan bile bronşit oluyor çocuklar. Dikkat et. Evet. Çünkü ıslanıyor, kuruyor, ısı göğsü üşüyor bu sefer. Onu da ha, tak tak. Tak tak önlük tak o cadıya, o cadının kokusunu yerim. Hemen cevap veriyor. Önlüğünün kokusunu yerim. Ya. Çirkin kılıklı. Çirkin. İyi kedi. Ben şey yapıyorum, kahvaltıya gidiyorum. Gücümü de öp. Hadi görüşürüz. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Tamam, o kesin altına yaptı. Hadi görüşürüz. <laughs> Cadı. Hadi görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Çirkin kılıklı. Ne yapacak? Diyorum ben.